Bir bezin var mı? Şaseyi sileceğim. Bir bez varsa şaseni sil, şaseden karşılaştırma yaparız. Şase tutuyor mu, tutmuyor mu?
Evet tamam. Evet.
Şeyi de hiç bakmamışlar.
Herhalde yalan olmasın, ilk defa açılıyor diyebilirim.
Hastane şart. Ben
Sen çekiyor musun? O zaman dik çek.
Mehmet Gürbaş aldı.
Yok, Muhammed Gürbaş değil.
Evet. Evet. Ehliyetiniz yok buraya da. Buraya.
Ben de çektim abi.
Kaskınız yok, motorun da sigortası yok. 24.680 24.683'te araç haline yazıldı. Motosikletin sigortası olmak zorunda.
Ehliyetim olmadığı için.
Hiç mi yoktu, yanınıza mı almadınız?
Hiç yok.
Neden peki almadınız?
Ya zaten ben buraya şu arka tarafta dersim vardı. Derse gelmiştim. Trafik polisi olacağını düşünmemiştim. Yani bence iyi de işte bana denk gelmesi kötü oldu. <laughs>
İyi yani, benim bir korkum yok zaten. Ehliyet olmayanlar düşünsün ya da eksik bir şey olanlar. Evet, zorbalanıyorum.
Neler yaşıyorsunuz?
Ya sıkıştıranlar oluyor, yol vermeyenler oluyor. O kısımda bayağı bir zorlanıyorum.
Peki siz bunun için bir önlem aldınız mı?
Ben kendimce yavaş ve güvenli bir yol tercih etmeye çalışıyorum.
Kaşı olmadığı için sana düzenledikleri evrakın da geçerliliği yok. 2.6K var. 0249 alanında hem ehliyet.
Evet, ceza yedik.
Neyden ötürü yediniz?
Bu motosiklet trafikten ehliyet ruhsattan muaf seviyede biliyorduk. Değilmiş. Ehliyet ruhsat gerektiren bir durumu varmış motosikletin. Onun için memur bey gerekli işlemleri yapıyor.
Peki daha önce ceza yediniz mi?
Yok, hayır. Daha önceki çevirmelerde bunun gerektirmediği yönünde bir bilgi almıştım. Yalnız galiba yeni düzenleme olabilir ya da bize yanlış bilgi vermiş olabilirler. Şu an yapmamız gereken motosikletin gerekli evraklarını tamamlayıp ona göre otoparktan cezai işlemlerimizi gerçekleştirip almak.
Ekstradan orada alüminyum bir levha içerisinde şasesini